Merhaba arkadaşlar, yine selamun aleyküm. Arkadaşlar ben hacca gittim, Mekke'ye gittim. Mekke'de 6 gün, Medine'de de 3 gün geçirdim arkadaşlar. Mekke'ye gidince ne almanız, Medine'ye gidince ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Arkadaşlar Mekke'ye gittiğiniz zaman arkadaşlar bir sürü abur cubur var, bir valiz falan arkadaşlar. Çünkü orada arkadaşlar onları dağıtıyoruz. Bu hani o gün orada işte siz kaç gün orada duracak, kaç günlüğüne duracaksınız ve yani Kabe'nin yakınlığına göre fiyat da değişiyor tabi. Arkadaşlar işte abur cubur bir valiz aldınız ya, onlara ne kadar diyelim 15 gün gittiniz. O bir gün her sabah Mekke'ye giderken oradaki işçileri, insanları dağıtın mesela. Krakerleri bir poşete, kurabiyeleri bir poşete, ne bileyim börekler bir poşete, öyle öyle koyun. Orada da buzdolabı olacaktır. Onları koyacaksınız arkadaşlar ve diyelim ilk gün siz kraker dağıttınız çocuklara. Yani çocuklara abur cubur, yetişkinlere börek, kurabiye falan dağıtacaksınız arkadaşlar. O kaç gün Mekke'de kalacaksınız. O gün içinde bütün abur cuburları vereceksiniz. Medine'ye gittiğinizde arkadaşlar oteliniz yakına göre yine fiyat değişecek. Ve arkadaşlar mutlu etmek istiyorsanız orada bir AVM var arkadaşlar. Böyle bir tane top var mesela, bir göstereyim bakın. Ben arkadaşlar bunu Medine'den aldım. Bu stres çarkını ve bunu Medine'den aldım. Bu 25 riyal mi neydi? Bu da 5 mi 10 mu ne riyaldi? Arkadaşlar çok güzel bir stres oyuncağı. Hatıra kalıyor. Bir de bu küçük develi anahtarlıklar var. Onları tavsiye ederim. Arkadaşlarınıza dağıtın veya yakın hani hep gezmeye gittiğiniz arkadaşlarınıza da dağıtın. Mesela ben aldım. Arkadaşım Erva, Mirza, Eymen, Yusuf, herkese dağıttım mesela. Okulda sadece 3 kişiyi dağıttım. Onlar da Umut, Candaş, Hüseyin. Öyle arkadaşlar. Yani Mekke, Medine'ye giderken ama arkadaşlar biz mesela çok işimiz, yani hep gittiğimiz için Medine pek kıymetini bilemedik arkadaşlar. Çünkü böyle bazı şeyler oldu arkadaşlar. Çok Medine'nin camisine gidemedik arkadaşlar ve değerini bilemedik. Arkadaşlar ben o günden beri çok üzgünüm. Yani siz bu hatayı yapmayın. Her gün, her saat gidin arkadaşlar.
Gezin, oranın bir kokusunu alın falan yapın. Arkadaşlar Mekke'deyken de arkadaşlar akşamları siz babanız anneniz uyurken hani sabah namazına Mekke'ye çıkıyorlar arkadaşlar. Ben bugün mesela saat 9'a 5 mi 6 mı ne geçe ben televizyon açtım, Mekke'ye baktım arkadaşlar, deli gibi kalabalık. Deli gibi arkadaşlar, böyle işte yani Allah'ın gücü bu kadar yani. Daha da güçlü yani Allah. İnsanlar da ona ibadet ediyor arkadaşlar. Yani Mekke öyle bir kalabalık ki annem şok, babam şok, ben şok, ya kardeşim zaten şoklu. Kardeşim açtığından beri şok. Arkadaşlar öyle. Yani o yüzden eğer sadaka istiyorsanız yani böyle hayırlı işleriniz gibi hani sadaka için veriyorsunuz ya para mara. Arkadaşlar Mekke'de de ona birkaç yiyecek Mekkelileri dağıtın diyorum ben size. Bir de Medine'nin AVM'si ünlü bir tavukçu var arkadaşlar. Mekke'ydi herhalde. Evet, Mekke'ydi. Mekke'de ünlü bir tavukçu var arkadaşlar. Ya Mekke'ydi ya Medine'ydi pek hatırlamıyorum ama yani Mekke'deydi herhalde. Çünkü otelimiz o zaman herhalde Mekke'deydi. Tamam neyse arkadaşlar, o tavukçuyu tavsiye ederim. Yani hangi hocaya sorsanız belki bilebilir. Ama arkadaşlar giderken de turizm olarak ikram turizmi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben ikram turizmle gittim arkadaşlar. Efsane. Yani çocuklarla çok ilgileniyorlar arkadaşlar. Yani çok sevecen insanlar. Ben mesela Mekke'de, Medine'de not tuttum mesela arkadaşlar. Şöyle getireyim. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir set yaptım arkadaşlar. Mesela tavsiyem bol bol namaz kıl arkadaşlar. Kabe'de ikinci gün çok güzel geçiyor. Yaptıklarım Kabe'de bekledik. Sonra namaz kıldık. Cenaze namazı kıldık. Kabe'ye öpüp sarılıp bir daha öpüp sarılıp bitirdik. Birazdan da yemek yemeye gideceğiz yemekhaneye. Arkadaşlar böyle bir de arkadaşlar biz Medine'deydik. Evet Medine, hayır ya. Biz herhalde yine o tavukçu gibi Mekke Medine'deydik herhalde. İkisinden birindeydik. Orada bir tane teyze bayılmıştı. Ve güneş tabii ona da böyle çarpınca tabii ki kim bayılmaz yani. Bayıldı. Onların grubunu aradık. Tamam biz geliyoruz dediler. Onu teyzeyi bir yere yatırdık. Kardeşim böyle bir tane adam ona, ya Arap bir adam geldi ona bir limonata verdi falan. Kardeşim ondan istedi. Teyze de onu üzmemek için baygın baygın al bunu da sen iç dedi. Kardeşim de içti. Öyle teyzeyi içinince şeker meker verdik. Öyle arkadaşlar. Yani böyle. Siz de işte Allah'ın izniyle şöyle bir dua edelim. Allah'ın izniyle inşallah Mekke Medine'ye herkes gider. Bay bay.
Ömer.